Merhaba arkadaşlar, SmackDown Shut Your Mouth'a hoş geldiniz tekrardan. Jeff Hardy'nin maceralarına devam ediyoruz. En son Matt Hardy falan böyle atar yaptı yok yere. Ağzını yüzünü kırmamızı istiyor herhalde. Oyun sesi yine aynı. Çok açmadım. Gerek yok. Çünkü arkada hani arada bir King Lawler wow wow yapıyor falan. <laughs> Onun dışında müzik var yani, o yüzden. Hani arka planda az ses olsun ama hani daha fazlası gerekmiyor yani. Şimdi arka planda da hiç ses olmazsa çok saçma olur sadece benim sesimi duymamız. Yani işte yavaş yavaş düzenini bulurum herhalde. <laughs> Bunu diyorum da seri bitecek. Neyse. İlk maç Randy Orton Lance Storm'muş. İlginç. Sonunda bize yeni yenile bırakmış. Eddie Guerrero şimdi Rico'yu mu buldu abi? <laughs> Okey, ilginç. Ne diyelim. Bak önce Chris Benoit ile tag team'de Eddie Guerrero. Onunla işe yaramayınca Lance Storm'u buldu. Lance Storm işe yaramayınca Rico'yu buldu abi. Bütün <laughs> roster'da tag team olur herhalde. Jeff Hardy, Matt Hardy. Yani biz birlikte maç yapacağız yine. O yüzden olay olabilir yani. Heyecan dorukta. Peki doruk nerede? Hiçbir şey olmadı ha. O zaman biz oldurtalım. Birisi varsa tabii ki yok gibi gözüküyor ve evet yokmuş. Arenayı gezsem mi ya? Aynen bir tura çıkalım bakalım. Bir Murat Turat yapalım. Bakalım arenanın etrafında neler var. Gezebileceğim her yeri gezeceğim. Hiç kimseyi bulamazsam bırakacağım. Çünkü bunu uzun süredir yapmak istiyorum. Hep üşeniyorum yapmaya ama bu sefer her şey farklı olacak. Ben daha önce buraya gittim, hiç kimse çıkmadı. O yüzden buraya gidiyorum bu seferlik. Gidebilirsem tabii. O mavi şey nerede? Okey. Görünüşe göre buraya gidebiliyormuşum. Neden olmasın? <laughs> Bir anda Usain Bolt gibi koşuyoruz. What? Bu ne ya? Birkaç buradan. Buraya gidip besek de olur. Yardır, yardır Jeff. <laughs> Görünüşe göre güzel bir yer yok ya gidebilecek. O zaman geri gidelim arenaya ve maçımızı başlatalım. <laughs> Burada niye yürüyorsun şimdi? Buranın nesi değişik? Havası mı değişik yani? Hadi bakalım. Şimdi böyle devam etmeyi planlıyorum Pay-Per-View'e kadar. Bir bakalım şimdi. Pay-Per-View'de eğer çok zor durumda kalırsam bilmiyorum, diğer kemeri de almak istemiyorum. Çünkü bundan sonra hardcore kemerinin peşinden gitmeyi planlıyorum. James Storm tutuyor ya kemeri.
Ama hani pay-per-view'de 3 tane maç yapmak istemiyorum yani. 3 tane kemeri de korumak aşırı zor olur çünkü. Yine Tornado Tag ha. Bak yine bütün maçı ben yendim deme. Artık bir yolunu bulurum, tag team'i bırakırım Matt. Hani bir yolunu bulurum bırakırım cidden. Bu neydi Matt? Jeff, sorabilir miyim sana? Bu. Abi niye moonsault yapıyor? Adamın ayağa kalktıktan sonra bastım tuşa yani. Evet Matt, bravo, bütün maçı taşıyorsun şu an. Tebrik ediyorum. Bak ben hiç yardım etmiyorum sana, gördün mü? Bravo, bütün maçı taşıyorsun. Harbiden tebrik ediyorum yani. Ben de bak Goldust'ın taklidini yapıyorum. Hop. Jeff Jawbreaker. Ben de tam ne oldu Matt yerdesin falan diyecektim. Oo, benim hareketi bana yaptı ha. Bravo Rico. Puerto Rico. Bir sürü hareketim var ya. Hep aynılarını yapıyorum ama nedense. Biraz farklı şeyler göstereyim size. Ya da daha az gördüğünüz şeyleri göstereyim. Abi adam çünkü 7/24 yerde ki. Bir ayağa kalksa, bir <laughs> değişik şeyler yapsa ben de değişik şeyler yapacağım dolayısıyla. Ama bana şans vermiyor yani. <laughs> Yine Universe modda bağladık. Bravo Matt. Harbiden maçı yendim bak. Sen olmasak asla yenemezdik bu maçı. Tebrik ediyorum ben. Jeff bunu yapma. Ufak bir şeyde zaten Matt artistlik yapıyor. Artistlik yapma şansı vermek istemiyorum Matt'e yani. Eli çekiliyorum lan. Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden Rico'yu hallettik hemen. Hayır. Matt geri dön aynen tamam. Eddie'yi sen al. Onu da bacar bari yani. Diz, tekme ve Twist of Fate. Gez göz arpıcı gibi. Matt, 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 Matt. Ne yapıyorsun Matt? Ha sonunda. Resmen adamı kaldırdı böyle. Neyse tamam. Kendine gelseydi yalnız yine takla atardı, geç kalırdı gerçi. Eddie pes eder misin artık? Kaçıncı kez seni küçük düşürmem gerekiyor 2 saniyede yenerek. Ayrıca Matt'le falan kavga ediyorduk. O olayı attı mı şimdi set on modu? Herhalde kaybetmemizi bekliyor. Aha! Bir saniye. Sanırım Matt'e sürekli şaka yapınca sinirlendi bana.
Oh, Eddie! Eddie pes etmiyor görünüşe göre. Oh, Rico da geliyor. Yani insan bari görünmez adamı geri çağırır ya. Ve beni bıraktın. Bunu yapmayacaktın. Bir neden arıyordum zaten ve o nedeni verdin. Yalnız Tag Team şampiyonluyuz. O ne olacak? Görünüşe göre Pay-Per-View'de öğreneceğiz. Pay-Per-View demişken Pay-Per-View nerede kaldı diyecektim ve buradaymış. Kaydedelim bakalım. Judgment Day is upon us. Aynen öyle. Şimdi Matt Hardy'yi zaten çok güzel judge'layacağız bakalım. Suçlarının cezasını çekecek teker teker. Kaç maçtayım? Bir tane maçtayım. Çok güzel. Yani bildiğiniz Avrupa şampiyonluğu bana bedavadan geldi. Hiçbir şey yapmama gerek yok onun için. Okey. Gördüğünüz gibi Eddie Guerrero, Rico geçen haftaki takım ve Matt Hardy, Jeff Hardy, Hardy Boys. Bu maç iyi gitmeyecek. Büyük ihtimalle zorunlu olarak kemeri kaybedebilirim. Göreceğiz. İlginç bir maçla başlıyor. Ondan sonra main event Chuck vs. Undertaker mı? Abi Chuck bir beşlik nasıl main event'te ya? Harbiden saçmalık. Chuck ya Chuck. Herhangi biri olabilir hani. Ama Chuck bilmiyorum. Kesin onu Vince koymuş böyle. Undertaker Rick koymuş. Diğerini Vince koymuş yani. Çok iyi bir fikir bence, Chuck'ı koyalım main event'e. Kesin herkes izlemek ister falan. Roman Reigns Sheamus gibi bir şey diyeceğim de yani Undertaker'a da hakaret etmiş oluyoruz şimdi. Roman Reigns'de sinir oluyorum hala ama yani şu gerçekte unutmamak gerekiyor yani. Biraz çoğu suç WWE'de yani ya. Daha iyi yapabilirlerdi Roman Reigns'in bütün olayını yani, neyse. Bu konu hakkında bayağı konuştum, artık konuşmak istemiyorum. Hardcore maçıymış bir de. Christian'ın takımı yendi. Artık kimseyi tuş etmeden yenmişler. Ne olmuş bilmiyorum. Öldürmüşler mi? Emin değilim. Ama Tag Team şampiyonlukları için Tornado Tag. Hadi başlayalım.
The following tag team contest is scheduled for one fall. The WWE Tag Team Championship.
Abi çok saçma. Direkt hani WWE Tag Team Championship diyor. WWE Tag Team şampiyonluğu için demiyor hani. Sadece şampiyonluk diyor hani. O yüzden biraz saçma.
<laughs> Çok saçma. <laughs> O.
And the partner, Rico.
Wolverine mi demek istediniz? <laughs> Ne saçma bir girişi var ya.
And the opponents, the WWE Tag Team Champions, Matt, Jeff, the Hardy Boys.
Yep. Hadi başlayalım bakalım. Madem bu kadar iyisin Matt, göster bana ne kadar iyi olduğunu. Ben burada bekliyor olacağım. İyi şanslar. Şu an diskalifikasyon olup maçı bitirebilirim ama öyle bir şey yapmayacağım. Rico, büyük hata yaptın. Gel bakalım, ben Rico'yu öldürüyorum dışarıda. Bak sadece sende Eddie var, hani tek başına Eddie ilesin. Artık yenemezsen söylediklerin hepsi yalan zaten. Tamam, şimdi ben Rico'yu halledeyim buradayken. Güzel bir hareket bekliyordum. <laughs> Ama bu gelince hayallerim kırıldı. Bütün hayallerim suya düştü. Boop. O çok iyiydi var ya kamera açısı da. Tam böyle kafasını gösterdi. Yandan. Neyse. Hareketlerimin de tam olarak hani hangi yönlere basınca olduğunu bilmiyorum o yüzden. Oh güzel, istediğim hareket bu değildi aslında. Bu değildi. Bu arada Matt Hardy galiba orada öldürülmek aşamasında. Olsun. Bir kere yapamadık ama ikincisinde eminim yapabiliriz. Düş lan yere. Oo, bravo. Tebrik ediyorum. Hakem ne ara öldü? Hakem zaten saymıyor dışarıda olanları. Tornado DDT. Birkaç hareket sonra Rico'nun işi bitti abi. Daha fazla dayanamaz. Boop. Gel bakalım şimdi. Kaçışın yok abi. Ne yaptın Jeff ya? İstediğim hareketi yapacağım. Yine de kaçışın yok yani. <laughs> Ne saçma bir hareket. Ya niye oraya fırlatıyor? Alıp veremediğin ne orasıyla yani. Uuu, geçmiş olsun, tamam gitti adam. Harbiden yok ettik az önce.
Boop. Evet Matt, pek iyi durumda olduğunu görmüyorum orada. Yine yerdesin. Her zamanki halin. Abi iki kez üst üste bu hareketi yapmak beni üzüyor. Masalar boşa gitti. Bunu evet şimdi yapıyorum tabii ki de masalar gittikten sonra. Neyse bu Rico'nun icabına bakar. Ama emin olmak istiyorum. Boom, tamam. Çok iyi. Bak şimdi ben Rico'yu dövdüm, Rico'ya gidiyor. Of, neyse tamam. Hop. Özür dilerim evet. Kesinlikle bilerek olmadı. Tamam gel Rico, madem bana atarsın gel ringin içine, atarını orada göster. Gel gel. Gel hele gel gel. Boom, Twist of Fate. Eddie zaten ölmüş. 1 2 3. Easy. Abi oyun zorlaşmadığı sürece her maçı yeneceğim yani. Diskalifikasyon olmaz yani. Galiba cutscene olacak. Hayır, cutscene de olmadı. Böyle mi bitti? Bir Matt saldırmalarına izin verdi bana ama böyle bitti demek. Oh! Sırtından mı bıçaklayacak? Ne yapacak partnerine? Lütfen şu tripten çıkar mısın Matt? Bilmiyorum, bu yaptıklarından sonra pek affedebileceğimi sanmıyorum. Ama oyun bana seçenek vermeyecek büyük ihtimalle. İyi iş. Bunlar gerçek bir tag team. Ve barıştık böyle, tamam. Peki. İlginç bir hikayeydi. Yani Here Comes the Pain'deki kadar güzel olmasa da. Yapacak bir şey yok. Judgment Day'i açabiliriz. Undertaker, Eddie Guerrero, Vince McMahon. Neden olmasın? Vince McMahon'ınkini mi açsak? Yok be, saçmadır onunkiler. Rob Van Dam'in kıyafetleri güzel oluyor genelde, onu açalım. Judgment Day'de çok şey varmış açacak. Okey. Kaydedelim. Roster'a bakalım şu şampiyonluklar değişmiş mi diye bir merak ettim. Oha, görünüşe göre Christian Hardcore şampiyonuymuş. Bu demek oluyor ki Christian'dan bir tane daha kemer alacağım.
Bu arada Jeff Hardy 90 mı? Bir dakika, yani anladığım kadarıyla eğer ben 90'sam, çünkü başladığımda çok daha düşüktüm. Maç yendikçe artıyor, anladım, tamam. Maç yendikçe iyice güçleniyorum. Oyun yeterince zor da değil. Oo, benim düşmanlarım başı belada. Abi bu arada SmackDown o kadar ezik ki. Harbiden o kadar ezikler ki kemerleri yok hani. Bütün kemerler Raw'daymış. <laughs> Çok şanslıyız. Evet tabii bunu diğer oyunda düzelttiler. 20 dakika olmamış. Hadi bu haftayı da oynayalım. Last. Uuu, ilk defa sezon modunda Kurt Angle'la kapışacağız. Bizden sonra Edge görünmez adam. Ve tag maçı varmış. Steve Austin, The Rock, Undertaker. Ya Chuck niye burada abi? Harbiden 200 tane adam var ama Chuck. Hadi bak, Steve Austin, The Rock. Oh, tanrım. Sonra Undertaker. Oo, sonra Chuck. <laughs> Biliydim böyle olacağını. He. Şansıma ben artık ne yapalım.
For WWE Raw.
Ah, ben de tam Matt'le olayım bitti bari Ric Flair'den bir şey isteyeceğim diyecektim. Seni arıyordum Jeff. Oo, King of the Ring'e sokmak istiyordum seni. Tabii ki de hemen giriyorum. Ama önce şey yapman gerekiyor diyor işte. Kazanman gerekiyor. Yani girebilmek için başka maç yapmam gerekiyormuş. Okey, tamam. Bu geceki maçımı yenersem King of the Ring'e katılabilirim.
Better seize this opportunity.
Ha, bir dakika. Maçından sonra bakacağım dedi. Yeterli mi diye. Yani okey, Kurt Angle'la maçımız var. Bir de Kurt Angle o kadar kolay bir düşman olmaz. Eğer oyun zorlaşırsa biraz zor olacak bu. Bilmiyorum, zorlaşacağını sanmıyorum. Göreceğiz. Zorlaşsa ne kadar zorlaşabilir abi? Yine bu lanet müzik çalıyor arkada. Uuu. Necmi Taker. Ne haber? Undertaker.
Look out! The Undertaker is here!
Bana ne demek istiyorsun? Sinirli misin? Senin neden umurumda? Bana soru sormak için kimsin sen? Kimsin oğlum sen? Kimsin? Senin işin değil yani. Ne oldu Jeff?
The Undertaker is one of the most...
Senin korkunu görüyorum.
I totally agree with you, JR.
Benden korkuyor musun?
Neden korkayım ki senden? Bir dakika. Şampiyonsun yani. Eğer şampiyonluğunu bu kadar çabuk kaybetmek istiyorsan benim için sorun değil Undertaker. Senden korkmuyorum. Beni sinirlendirme. Yumruk yiyeceğiz. Yeterince Here Comes the Pain oynadım yani bunu görmek için. Keşke bir şey demeseydim. Ama bir şey demeyince ya böyle korkmama anlamı veriyordu ya da ne bileyim böyle korkma anlamı veriyordu. Yani çünkü korkudan bir şey diyemiyorsun falan. O yüzden emin olamadım ve alttakini seçtim. Keşke seçmeseymişim. Neyse, herhalde bunu o oyunda yumruk yiyince SP'm düşmüyor saçma sapan. Hadi bakalım, King of the Ring için bu. Ve tek başıma çıkıyorum.
The following contest is scheduled for one fall.
Uzun süredir tek başıma çıkmadığım için bunu göstereyim. Yani birazdan göstereceğim.
On the way to the ring,
<laughs> Yeterli, çok gösterdim. TNA'de 10 yıldır adam ya.
opponent from Pittsburgh, Pennsylvania,
You suck. WWE'den gitme olayı yine Daniel Bryan gibi aynı yani.
the Kurt Angle.
Tabii Kurt Angle'ın sakatlıkları Daniel Bryan veya Chris Benoit gibi ağır değildi. Ama eğer güreşmeye devam etseydi WWE'de öyle olacaktı. O yüzden WWE'den gitti, hani TNA'de güreşiyor diyeceksiniz de. Hani WWE'de hani haftada diyelim 5 kere güreşiyorsa TNA'de 1-2 kere güreşiyor hani. Öyle diyeyim. O yüzden hani dinlenme şansı falan oldu. O yüzden TNA'ye gitti. Yani WWE'nin de yaptığının yanlış olduğu bence gayet açık yani. Adamların sakatlanmayan main eventer'ı kalmadı resmen. Bırakın main eventer'ı, bütün güzel güreşçiler sakatlandı artık yani. Roman Reigns'i çekmekle kaldık yani. Bu arada <laughs> Roman Reigns'i o konuda tebrik ediyorum, adam nasıl sakatlanmadan durdu bu kadar hafta bilmiyorum yani. Bir de genç olduğundan olsa gerek. O da bir rol oynamıştır herhalde. Şimdi öldüreceğiz Kurt Angle'ı. Rest in peace.
Check this out.
Uuu, inanmıyorum. Reversal yapmaya başladılar. Bu geçmiş olsun. Reversal yapabilirsin ama çocuk yapamayacaksın. Ha ha ha. What? Oh. Oh, inanmıyorum.
Kurt Angle is an American hero, JR, and the fans don't give him any respect.
Jawbreaker. Amerikan kahramanı. Ben burada kahraman göremiyorum. Ben burada bir liseli görüyorum. Harbiden yani. Lisenin teki şu an. Hiçbir şey yapamıyor bana. Gel gel. Ah. Var ya bu Universe Mode'da Chris Jericho olarak oynasaydım çok fena dalga geçerdim bütün adamlar. Çünkü çok artistçi hareketi var Chris Jericho'nun bu oyunda.
Uuu, bravo Kurt. Dediğim gibi Kurt iyi bir düşman. Hani şu ana kadar bu modda en çok uğraştıran adam Kurt oldu herhalde benim. Ve devam da ediyor. Uf, German suplex. Kurt, Kurt please. King of the Ring'e gitmem gerekiyor Kurt, lütfen. Yapma bunu. Bu oyunda rope break yok bu arada submission'lar konusunda hani. İsterse ipin içine gir böyle submission yaparken sana. Rope break saymıyor sanırım. Hani pes edersen pes ediyorsun, maç bitiyor. Neyse. Onu yapmasına izin vermeyeceğiz tabii ki de. Yüzünü patlatarak böyle. Oo, harbiden öldürüyorum şu an Kurt Angle'ı. Devam. Oh shit. Ne oldu? Ha? Yarım saat dans etmesek de olur. Hop. Hakem ya, niye yoldan çekilmiyorsun? <laughs> İkinci kez hakeme vurdum abi. Sabri hakem. Oh, kaçtı bu sefer. Arm drag. Pardon hakem. Çabuk kalk. Tuş etmek istemiyordum orada, hareket yapmak istiyordum. Burada aşırı derecede Jean-Claude Van Damme'e benzemiyor mu Kurt Angle? Şu an. Kurt Angle yerine Jean-Claude Van Damme'in modelini almışlar oyuna yanlışlıkla. <laughs> Onun da ibretlik böyle green screen'deki efektleri var. Ho, hakem hile yaptı. Hakem. Oo. Triple German Suplex. Kendimi Brock Lesnar'da savaşıyormuş gibi, dövüşüyormuş gibi hissettim. Güreşiyormuş gibi. 2K16'da.
Telling you, you beat Kurt Angle. After all, he is an Olympic hero.
Kalk bakalım Kurt. Uf abi. Çok hızlı ya. Alışamadım yani. Uzun süredir kimse böyle benimle uğraşmamıştı çünkü. Twist of Fate, Twist of Fate. Yes! Yapabildim. Biraz endişeliydim komboyu yapamam diye ama Jeff, of tamam. Yarısına tuz bastık sırası. What? Ben mi yanlış bir şeye basıyorum yoksa tuş edemiyor muyuz Kurt Angle'a? Öyle bir kural mı var? Şimdi göreceğiz. İstese de istemese de tuş etmek zorunda kalacak.
Kurt Angle won the title using straight eye.
Ayağa kalktı ya. Şimdi mi tuş ediyorsun Jeff? Bir. Aha. Rope break'i saymadı bak.
What? What the hell is going on here?
Uuu. Acilen tuş etmem lazım. Biraz daha dayak yersem çünkü maç bitebilir.
That's Austin's that Kurt Angle hates.
Ve yenen ben olmam.
Gel buraya. Ah be, biraz daha hızlı olmalıyım. Fuck you. Oh. Kurt yeter. Facebuster güzel, tamam. Sonunda benimle uğraşan biri çıktı ya. Whisper in the Wind. Bitir maçı. Oh shit. Bak onu reverse'leyip duruyorum. Onu da reverse'lemiştim. Skull mı? Kick out yapacağım. 3 mü? Nasıl 3? Kurt Angle. Bunu yapmayacaksın. King of the Ring'e giremiyorum. Ve hepsi Kurt Angle yüzünden. Bu tuşlara abanma sesini duymuşsunuzdur. Çok kolay bu oyunda kaybetmek. Ama her neyse. Bu arbedeyi kaybetmiş olabilirim ama savaşı sen kaybedeceksin Kurt Angle, duydun mu beni? Bundan sonra her şansımda saldıracağım Kurt Angle'a. Abi çok iyi olurdu ya King of the Ring'e gitmek. Yani kazanmasam bile en azından King of the Ring'in hani düşüncesi bile güzeldi ya. Görünüşe göre bu sezon modunda King of the Ring sadece bir hayal arkadaşlar. Bir dahaki sezon modunda büyük ihtimalle yapacağım çünkü işler çok daha farklı ilerleyecek. Neyse, en azından bir sezon modunda her şeyi görmemiş olacağım bu sayede. Diğer sezon moduna kalacak yani bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.